Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bu görmüş olduğunuz gibi FNAF'ın 4. bir beraberiz arkadaşlar. Hadi hep beraber oyuna başlayalım ve bizi bu oyun neler beklediğini görelim. Bakalım. Önce bir kedici sevelim arkadaşlar. Bayağı oldu arkadaşlar. Kedici sevmeyelim. Sonra arkadaşlar kızıyor kedicik. Oo. Evde kıyametler kopuyor arkadaşlar. Allah'tan okula gitmeme izin var arkadaşlar. Yalan yok. Okula gittim bir yani rahatlıyorum yani. Yani gene beni kovalayan biri yok okulda. Okula geldi arkadaşlar. Selam, günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün hep beraber. Aha gene mi sen lan? Oğlum okulda da rahat yok, evde de rahat yok ya. Bakın çöpçü Oswald geliyor. Hala çöplükle eşelenmiyor olması inanılmaz. Evet, muhtemelen kendisi de o çöplük gibi kokuyordu. Ha ha, çok komik. Ha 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 diyor. Oh, come on shit. Ne oluyor size? Dostlar. Aa, bunlar bir animatronik oldu arkadaşlar. Ne oldu Osuruk Oswald? Kusacak gibisin. Belki çöplerden mikrop kapmıştır. Belki de nihayet kafayı yiyordur. Aa, aa, hala. <laughs> Sinirim bozuldu lan. Oswald saldır. İşte. Hayır. Buradan çıkmam lazım. Koş. Kafayı yiyorum. Olamaz. Cinnete geldim. Hayır. Top havuzuna gitmem lazım. Baba. Senin için geliyorum. Arkadaşlar Oswald galiba kafayı yedi. Oluyor oluyor. Oswald büyüdü mü var ya. Felaket bir şey olacak ha. Bu yaşta böyleyse arkadaşlar. Yani büyüdü mü hayal etmek istemiyorum. Selamünaleyküm. Oraya geri dönersen o şeyler beni öldürür. Şey, bugün değil. Pekala. Beni nerede bulacağını biliyorsun. O kadar şey biliyor musun? Artık üstünlük bende. Ulan hala bir 50 boyundaki çocuksun ya. Allah'ını seversen nerede üstünlük sende? Adamlar kodumu duvar deliyor. Arkadaşlar gidiyoruz. Gazamız mübarek olsun. 4. gündeyiz. Bağ oğlum. Yok artık. Burada kaç tane çocuk yakaladılar acaba? Biz onları kurtaracağız arkadaşlar. Bugün o çocuklar için Ha dur dur, buraya doğru geliyor. Bak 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 bak. Tipe bak. Arkadaşlar acaba mıknatıs getirsek bunlar çözüm olur mu ya? Bunlar mekanikten ya. Abi bunlar nasıl böyle ilahi gücü aldı bunlar? Zamanda yolculuk yapıyorlar. Bunlar bildiğin robot. Bir iki mi geldi lan? Çığlık sesi, telefon çalıyor. Şurada bir oyuncak var mıdır ya? Tamamdır, şunu alayım ben. Oh shit! Bu ne böyle? Arkadaşlar. Beni gördü mü acaba? İçeride havalandırma açamıyorum. Ben burayı açmam lazım o zaman. Git dostum, git buradan. Senin yerin burası değil. Tamam arkadaşlar, gidebiliriz. Ayıyı ben dışarı çıkarma yolu biliyorum arkadaşlar. O yüzden ne yapacağım biliyor musunuz? Çok şeyler yapacağım. Yani çok müthiş planlarım var. O yüzden relax ve sakin olmamız gerek. Öncelikle kütüphaneye gidiyoruz arkadaşlar. Oradan maytap çocuğu bulacağız. Maytap çocuğu bulduktan sonra arkadaşlar, ondan sonra orada maytap patlatacağız. Maytap patlattıktan sonra arkadaşlar, o ayının kitapta yazdığı gibi bir flash patladığı zaman da dikkati çok dağılıyormuş. Yani o onun galiba hasarıymış. Neymiş? Zayıf noktasıymış. Pardon. Zayıf noktası olduğundan dolayı arkadaşlar çocuğun yanına gideceğiz. Çocuğu ikna edeceğiz arkadaşlar kaçmaya. Kaçtıktan sonra arkadaşlar 5. güne geçeceğiz. Sonra 5. gün final bölümü olacak arkadaşlar. İşte bu kadar. Selamlar. Çok konuşmanın farkındayım. Ne yapacak bir şey yok. Şimdiki durağımız kütüphane. Library. İngilizce'de library demek kütüphane. Her saklanma noktası belirli riskler vardır. Saklanacağın yer dikkatli seç. Doğru söylüyor. Hey dostum, bana maytap ver. Hey maytap çocuk. Bu işim hala hoşuma gidiyor. Takas yapmak mı istiyorsun? Evet, bunu verebilirim. Ne vereyim sana? Al. Güzelmiş, anlaştık. Harika, teşekkürler. Seninle iş yapmak bir zevkti. Adamı bir ayıya ikna ettik. Hah. Oswald, burada olduğunu bilmiyordum. Evet, kitapları severim. Selam, tam da gitmek üzereydim aslında. İyi misin? Pek iyi görünmüyorsun. Ah, babam burada. Sanırım şimdi vedalaşmalıyız. Yarın görüşürüz Oswald. Bekle Gabriel. Abi, bu adam bizim burada olduğunu nereden bildi? Bize çip mi taktı bu adam? Nokta atışı attı resmen.
Kaçmak için bir yol bul. Baba ben evde durmak istemiyorum. Şimdi şurayı açalım. Ben kaçma yolunu biliyorum. Burayı da kapattığına göre. Ah, bir merdiven. Yürüyelim bakalım. Al onu. İnelim aşağı. Tam zamanda kaçtık değil mi ama? Nasıl kaçtık ama? Tam senkron çalıştık onunla. Ben gidiyorum. Baba. Ne yaparsan yap. Arkadaşlar yani bu merdiven sıkıntılı biraz ya. Biraz bizi yavaşlatıyor. En zor kaçma bu bence. Bu merdiven oraya erişebileceğiniz kadar yüksek. Tabii ki de. Oradan onun için getirdik buraya. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Ha tamam. Evet arkadaşlar artık kaçıyoruz. Evet şu an artık bir film star olabiliriz. Evet arkadaşlar çok bu karanlık. Keşke bir el fenerim olsaydı. Şuradan devam edelim. Koşmaya devam. Abi FNAF'ın oyunları çok güzel oluyor ya böyle. Oyuncak hikayeleri var. Yani oyuncaklar korkunç yapmayı Bir dakikacık. Oyuncakları korkunç yapmayı başarmışlar yani. Adamlar yani her şeyden bir korku filmi yapabiliyorlar. Hem bak böyle eğlenceli gözüküyor ama korkunç. Ben beğendim yani. Hatta FNAF'ın bu korku yani videoda oynayacağım. O bayağı hoşuma gitti. Bakalım ne olacağını göreceğiz. Şuradan girelim. Şuraya benim saklanıveren. Buraya doğru geliyor. Bak ben zaman yolcusuyum ha. Benden uzak dur. Buraya atladım mı? Orada jeton var. O jetonu görmedim. Biraz burada dolanalım arkadaşlar. Sonra devam edeceğiz. Çok dolandık. Gidelim. Dur. Umarım gitmiştir ya. Tamam gitmiş. Jeton alayım ben. Jeton önemli bizim için. Tam kapının önünde. Ha gittik, tamam. Ya ne korkuyoruz ya. Yapacağız ya bu işi biz. Moruk ya. Rahat olun ya. Abi sıkıntı yok. İyiyiz. Rahatız. Relaksız. Güzeliz. Telefon çalıyor en son burada. Telefonu şuradan gideceğiz arkadaşlar. Kimse bizim manyaklığımızı sorgulayamaz. Racon ha.
Bak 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 şimdi olaya bak. Gel la buraya. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Gördün mü? Bak animatörler oldu böyle. Bu Freddy mi acaba ya? Bu Freddy olabilir bak ha. Telefon çalıyor arkadaşlar. Bir telefon açalım bakalım.
Now, I can't imagine that you'd stay there very late at night, so I guess you don't need to worry about the whole animatronic situation, blah, blah, blah.
Oradan gece geç saatlere kadar kalmazsan herhalde. O yüzden animatronik meselesiyle ilgili endişelenmene falan gerek yok da.
If you really have nothing to do after work and want to stay a little bit longer, play some games in the arcade.
Mesaiden sonra bir işin yoksa ve burada biraz daha kalmak istersen oyun salonunda oyun oynayabilirsin.
Not every machine works, though.
Ancak her makine çalışmıyor. Yani bunun için mi rahatsız ettin bizi? Çocukla konuşalım. Selam çocuk, nasılsın? Burada yakınlarda ne, kim, kameralar. Yani çok açıklayıcı bir konuşma oldu bizim için. Kamerada kontrol edelim arkadaşlar. Bakalım. Nasıl yapacağız onu? Ha şöyle bak, sağ sol yapabiliyoruz. Böyle cam değiştirebiliyoruz. Değiştirelim bir daha. Değiştirelim. Beğenmedim burayı. Kapalı. Beni takip et. Buradan çıkmalıyız. Hayır yapamam. Onlar dışarıda. Burada kalsa öleceksin. Onları burada uzaklaştırmam lazım. Bir plan. Bir plan yapmamız lazım arkadaşlar. Abi anlamıyorum yani. Düşme Oswald'ım. Bizim herkese konuşamadım ya. Bizim onun bize ihtiyacı var. Devam ediyoruz. Hay Oswald ne kadar cesaretli bir görüyoruz değil mi? Hayır. Kız nereye gitti? Kameradaki bu böcekten var ya, bıktım ha. Bakalım. Değiştirelim. Şuradan değil mi? Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Aha kızı götürüyor. Çıkalım hemen kıza yardım etmeye gidelim arkadaşlar. Kızı nereye götürüyor? Hızlı olalım Oswald. Çocuğu ara. Çocuğu bulmam lazım arkadaşlar. Kız burada biliyorum. Çocuğu şurada olabilir bak. Kımıldamıyor bile. Kilit oldukça eski görünüyor. Kırıp açmak için bir şey bulabiliriz bence. Kız donmadan önce çıkarmam gerekiyor. O zaman da kız olacağız. Kız donarsa sıkıntıya gireriz. Acele etmemiz lazım. Bir şey, bir plan. Şurada bak tokmak vardı. O telefon çalsın ya, bakmayacağım o telefona. Şunu alalım. Aldık. Çekiç bir şeyleri kırmak için mükemmel. Hızlı olalım biraz. Kız donmak üzere, biz burada çekiçle uğraşıyoruz.
Şuradan mıydı? Ay geldi geldi geldiler abi, geldiler abi. Bozul saklan. Görme beni, görme beni. Ben de nefesimi tuttum ya. Abi yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim. Tam arkadaşlar gittiğimize göre, ben gittiğine göre biz böyle rahat bir şekilde kırabiliriz. Abi torun çekici gibi arkadaş. Ya hak! Pardon, ben vuracakmışım. Küt. İşte. Açalım kapıyı arkadaşlar. Saygıdeğer arkadaşım, uyan da kaçalım buradan. Vallahi animatrikler peşimizde. Lütfen kalk, lütfen, please. Tam uyandı. Beni kurtardın. Çabuk çıkışa koş. Ha, kaçalım. Çabuk çabuk çabuk. Kaçalım. Kaçıyoruz zaten şu an. Evet, kaçtık. Oy, durum gittikçe kötüleşiyor. Bu işin yarın bitecek. Evet arkadaşlar, 5. bölümün sonuna geldik. Pardon, 4. bölüm sonuna geldik. Şurada animasyona bakalım. Oo, etraf kan. Etraf top. Hayır. Artık hiçbir şey bulamıyorum. Tüm gün uyudum mu? Zaman tükeniyor. Artık okul yok. Dikkatimi dağıtacak hiçbir şey de yok. Babamı kurtarıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 4. günün sonuna geldik arkadaşlar. Güzel videoydu arkadaşlar. Böyle videoları hepsini beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Bay bay.